Hey. Ne yapıyorsun burada ya? Donacaksın. Gel. Gel gel.
Sağ ol.
Hey. Ya bana sorarsan her şeye rağmen ben umutsuz değilim yine de. Ya bak sadece kötüyü düşünmeyi bırakıp kafa kafaya verelim. Ha? Yani dün akşamki gibi.
Ne için?
Ya bak yapamayacaklarımızı değil yapabileceklerimizi konuşmamız lazım Şahin abi için. Yani şimdi ben tüm bu yarınki tamir işlerini halledeceğim. Sonra gerisini biz planlarız ama yani bence bu senin bahsettiğin Zumba olayı yani bayağı kafama yattı. Yani düşünsene şimdi haftanın 2 günü kadınlar için gündüz 2 seans koysak bence tamamdır. Ki o olay sende. Yani sen de ne gerekirse bir liste yaparsın. Sonra yeni tabela, afiş, ilan, sosyal medya hepsiyle ben ilgilenirim. Ha, ayrıca bence bu üniversitelerin spor kulüpleriyle de irtibata geçebiliriz. Yani bak belki eski efsane boksörler de getiririz. Onlar da bize tanıtım amaçlı destek olurlar. Ha? Ha bu arada yani şöyle bir şey de var. Şimdi mahalledekilerin gönlünü bir şekilde almamız lazım. Çünkü biliyorsun Şahin abi yanlış tanıyorlar. Yani bizi de. Ama yani bence doğru bir şekilde anlatırsak onlar da anlar. Yani bakarsın adam geldiğinde belki insan gibi hoş geldin derler. Ne bileyim belki özür bile dileyebilirler. Çünkü günün sonunda iyi olan kazanır. Emin ol.
Öyle mi gerçekten?
Ben bir şey diyeceğim ama bu olay yüzüne karanlık falan filan hiç yakışmıyor sana.
Ben senin kadar hayalperest değilim, ne yapayım? Avutamıyorum kendimi.
Bak hayal değil. Tamam mı? Yani bunlar plan. Yani gerçekten eğer inanırsak o zaman olur.
Rocky'yi fazla izlemişsin.
Yani bana demiştin ya sana kalman için bir sebep bulmak istiyorum diye. Bak tamam ben farkındayım. Tüm bunlar amaç. Tamam mı? Yani buradaki asıl sebep sensin. Ben daha önce hiçbir yerde birkaç günden daha fazla kalamıyordum. Yani duramıyordum çünkü. İstanbul'a gelirken de öyle düşünüyordum. Yani İstanbul benim için farklı. Yani ben bu şehre asla uğramak istemiyordum. Ama o gün, o anda, o limanda Annemi kaybettiğim yerde seni buldum Derin. Ve seni de kaybetmek istemiyorum. Ya bak, bunları söylemek kolay değil ama bak eğer günün birinde ben gidersem ben seninle gitmek istiyorum. Hani bunları söylemek kolay değil ya. O yüzündeki donuk ifadeyi bir değiştirebilir misin? Yani buz kestim.
Maalesef elimdeki bu. Yeterince eğlenceli değil ha.
Derin ne oluyor sana? Yani ne oluyor, ne oldu? Yani nerede o yardım etmek için çırpınan kız? Ha? Ya o asla pes etmeyen kız ne oldu ona? Yani dün akşamki göğsümdeki uyuttuğum kız nerede? Ne oldu ona?
O kıza ne oldu sana biraz anlatayım istersen.
Lütfen.
O kızın başına dün gece senin o hayalini kurduğun dükkanı yıktılar. Az kalsın içinde ölüyordu o kız. Hoşlandığı çocukla birlikte. Ne kadar romantik değil mi? Oysa her genç kızın hayalidir. Sevgilisiyle birlikte olduğu ilk gece eli sopalı adamların saldırısına uğramak.
Ya.
Az kalsın yakıyorlardı orayı Ali. Biz içindeyken.
Ya bak yani çok korktun biliyorum ama yani...
Ben böyle yaşayamam Ali. Tamam. Tamam, ilk başta heyecanlı geldi. Ama artık tadı kaçtı. Artık ödüm kopuyor benim. Ben senin gibi değilim. Bu kadar şiddete alışamam. Bu benim tarzım değil. Ben böyle görmedim, böyle alışmadım. Ben ağzımda altın kaşıkla doğdum Ali. Her şey önüme altın tepsiyle sunuldu benim.
Ama sen öyle değilsin. Hayatı tutunabilmek için bir sürü engel aşmak zorundasın. 3 kuruş için bile dövüşmek zorundasın. Ben her gece elimde pamukla, tentürdiyotla seni bekleyemem. Ben o kız değilim. Sen hayatıma girmeden önce benim en büyük korkum neydi biliyor musun? Ya provalarda ayağımı incitirsem, ya bileğim burkulursa. Bugüne kadar ailemdeki, çevremdeki herkes bana porselen bebekmişim gibi davrandı. Herkese kızdım. Aksini ispatlayacağım diye. Ne kadar güçlü olduğumu göstereceğim diye. Olmadık işlere kalkıştım. Bunlardan bir tanesi de buraya taşınmaktı. Sırf kendimi ispatlayacağım diye buradayım. Sana gerçeği söyleyeyim mi? Haklı olan onlarmış. Benden bu kadar. Elimden gelen bu kadar Ali.
Derin geldi. Hadi biz gidelim artık. Geç oldu.
Ali nereye? Buradayız.
Derin nerede?
Gitti.